Şu mikrofonları ayarlayayım bakayım ya. Hadi şöyle, tamamdır. Hepiniz oyunumuza hoş geldiniz arkadaşlar. Alkış alkış alkış. Bugün sizlerle birlikte arenamızda uzaylıyı getirdik görmüş olduğunuz gibi. Ve ismi de bir yerden tanıdık gelen uzayla kapıştıracağız. Yani uzaylı uzaylı kapışacak. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi çok güçlü bir uzaylı getirttirdik. Kırmızı kılıcı ve buz kılıcı var. Ateş kılıcı ve buz kılıcı. Ve tipini görüyorsunuz zaten. Harbiden bakalım ne yapabilecek uzay. Ve ben Spiker Jonathan. Haha, bu oyunun kurucusuyum. Bakalım nasıl maceralar ile karşılaşacağız. Uzay birazdan uyanacak ve bakalım ne yapacak.
Uzayı fena pataklayacağım. Karşımda hiçbir şey yapamayacak. Onu öldüreceğim ve buradan kurtulacağım. <laughs> Ben uzaylıyım. Bana hiçbir şey yapamayacak.
Ay, ah, başım çok ağrıyor ya. Neredeyim ben? Ay, ah. Arkadaşlar yeni bir oyunda karşınızdayız. Görmüş olduğunuz gibi bizi yeni bir oyuna getirmişler. Karşımızda o bu ne uzaylı var. Arkadaşlar bu neymiş böyle? Hey spiker, neredesin? Başka bir insan. Aha, buradasın. Lan spiker, yeni bir oyuna getirdin demek beni.
Aynen öyle. Eğer bu oyundan kurtulmak istiyorsan uzaylıyı ve askerlerini öldürmen gerekecek. Ha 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 ha. Maske takmamın sebebi maalesef oyun kuralları gerekiyor. Yüzümüzü gösteremiyoruz. <laughs> Mikrofonlar ve kamera hazır. Bütün dünya sizi izliyor Uzay. Bakalım nasıl öleceksin.
Ölecek miyim? Ne diyor arkadaşlar bu? Öleceksin falan diyor. <laughs> Bizim öleceğimizi düşünüyor arkadaşlar. Ama yanılıyor. Şimdi burada bir sandığımız var. Galiba bu sandığın... Oo, eşyalara bakın arkadaşlar. Öncelikle şu demir zırhı giyelim bakalım. Öncelikle bir demir zırhla saldıralım arkadaşlar. Demir zırh kötü değil diye biliyorum ben. Hemen gelelim saldıralım bakalım. İşini bitireceğim şimdi senin. Gel buraya. Oh! Allah kahretsin. Yakıyor. Kaç, kaç. Vallahi billahi kaç. Vallahi kaç arkadaşlar. Sandığımdan daha güçlüymüş. Arkadaşlar bir plan yapmamız gerekiyor. Bu setle olacak bir iş değil. Burada çok daha böyle enerji uzaylı zırhlarımız var.
Hani uzaylıyla kapışıyoruz. Bizim de uzaylı zırhımız olacak. Şimdi bir elmas setle saldıralım bakalım. Eğer bu da olmazsa arkadaşlar özel kılıçlara, özel silahlara falan geçeceğim. Bakalım nasıl olacak? Yani oha! Arkadaşlar ne kadar güçlü bu. Bir vuruyor uçuruyor. Allah, lava düşeceğiz bir dakika. Zaten kılıcı, alev kılıcı vurduğu zaman bizi yakıyor. Baksanız abi yanıyorum ya. Arkadaşlar ne kadar güçlüymüş bu. Allah Allah, nasıl yeneceğiz biz bunu ya? Vurduğu zaman bizi yakıyor. Gel bakayım buraya. Allah korusun. Öldürecek, öldürecek bizi arkadaşlar. Elmas set falan gerçekten hiçbir şey yaramıyor. Allah kahretsin lan, yanıyorum. Vallahi yanıyorum, kaç.
Sana söylemiştim Uzay. Gel buraya. Seni öldüreceğim. Benim ismim Uzaylı. Bana karşı hiçbir şey yapamazsın. Gördüğün gibi ışınlanma özelliğime kadar her şeyim var. Ve özel bir zırhım var.
Senin özel zırhın varsa benim de özel zırhım var. Hemen şu zırhı giyelim arkadaşlar, bakalım o zaman. Bekle ulan, senin var işini öyle bir bitireceğim ki. Arkadaşlar siz de göreceksiniz. Şimdi şurada enerji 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 küplerimiz var. Arkadaşlar öncelikle bu zırhı giyelim. Tamam mı? Abi kılıçlara falan bakın ya. Hemen şu enerjilerimizi fullleyelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi enerjilerimizi fullledik. Of, oo, bayağı hızlandık. Woo! Arkadaşlar efsaneymiş be. Şöyle bakalım. Burada başka bir zırhımız daha var arkadaşlar. Ama bu zırh, bu daha ya diğerki daha iyi. Hani bu bu zırh daha iyi tabii ki de. Çok güçlü bir zırh çünkü bu. Şimdi şöyle bakalım nelerimiz varmış. Burada silahlarımız var. Efsane silahlarımız var hem de arkadaşlar. Şöyle mermilerimizi alalım. Bu silah yetmezse diğer silahı da alırız. Burada balta var. Of, balta alacağım. Burada farklı farklı kılıçlar var. Bu kılıçların hepsini deneyelim arkadaşlar. Oo, ne kadar zıplıyoruz, şuna bakın.
Vay be, ben o kadar zıplayamıyorum ama benim de alev kılıcım var <laughs> ve uzaylı zırhım var. Ben de boş değilim Uzay, gel bakalım buraya.
Haha, senin işini bitireyim de gör bakalım. Şimdi arkadaşlar şöyle silahımızı aldık. Önce kılıçlarımızı deneyelim. Öncelikle kömür kılıcını deneyeceğim. Gel buraya. Hop. Oha. Vuramıyorum. Vuramıyorum. Vallahi vuramıyorum arkadaşlar. Kaç. Kaç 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 kaç. Bu kılıç işe yaramadı. Lav kılıcı. Lav kılıcıyla işini de bitirebilirim galiba. Gel bakayım buraya. Aha, ben de onu yaktım. Vallahi ben de onu yaktım arkadaşlar. Gel buraya. Hop, uçuyorum. Hadi bakalım şunu uçarak saldırıyoruz. Allah kahretsin, ölüyorum. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Bir dakika. Zırhımız bizim de çok güçlü. İki uzaylı kapışıyor arkadaşlar. Ama buna bir şey yapamıyoruz. Şu diğer kılıcı, Redstone kılıç. Redstone kılıcını deniyoruz şimdi. Of, efsaneymiş bu. Vallahi billahi efsaneymiş. Hop. Şuna vuruyoruz. Gel bakayım. Yok, bu güçlü değilmiş arkadaşlar. <laughs> Vallahi güçlü değilmiş. Lapis kılıcı. Lapis kılıcını de... Oha. Allah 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 Allah. Oh! Fena uçuruyor bize.
Fena uçuruyor ama biz de çok hızlıyız arkadaşlar. Harbi biz de çok güçlenmişiz. Şimdi bu kılıcı deneyeceğim senin üzerinde. Gel bakalım buraya. Zümrüt kılıcı. Arkadaşlar bu da bir şey yapamıyor. O yüzden obsidyen kılıcımız da var burada. Obsidyen kılıcı... Lan oğlum ya biz hiç zırhımız da kırılacak ha. Harbi çok feci yakıyor arkadaşlar bize. Baksanıza ya. Allah. Abi peşimi bırakmıyor bu ya.
Gel bakalım buraya. Seni öldüreceğim. Benden kaçamayacaksın. Kaçma. Haha, lava düştün. Şimdi öleceksin.
Of arkadaşlar Allah kahretsin. Tamam kapattık tamam. Abi of. Arkadaşlar baltamızı aldık. Silahımız nerede? Silahımızı alalım hemen şöyle. Tamam. Ulan sen var ya işini öyle bitireceğim ki gördüğünüz gibi efsane bir silahımız var. Dürbünlü mürbünlü arkadaşlar. Şimdi mermimi dolduracağım ve işini bitireceğim. Hatta şu silahı alalım. Şunu koy. Şu silahı al. Çı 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 çı. Tamamdır. Bakın şimdi arkadaşlar. Hazır mısınız? Of, mermimizi değiştiriyoruz. Hemen şöyle koyalım. Baltamız da burada. Baltamızı da alalım. Baltamızı da alalım. Tamamdır. Gel bakalım buraya. Senin işini fena bitireceğim. Gel bakayım buraya sen. Allah. Oo. Bir dakika. Tok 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 tok. Baltamla öldüreceğim seni. Gel buraya. Hop şöyle baltayla vuralım arkadaşlar. Baltamız efsane güçlü gerçekten. O da çok güçlü. Efsane bir kapışma oluyor. Şöyle mermimi değiştireceğim hemen ve saldıracağım. Ta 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 işini bitireceğim. Gel buraya. İşte böylesini öldürürüm adamım.
Oha, harbiden öldürdü lan adamı. Uzaylı öldü. Oha. Neyse, ikinci bölümümüzle karşınızdayız o zaman. Şimdi askerler gelecek. Bakalım onları yenebilecek misin? Olamaz, uzaylı mı öldü?
Haha, onların da işini bitireceğim. Hepsinin işini bitireceğim. Arkadaşlar askerler burada gördüğünüz gibi. Şimdi gel bakayım senin de işini bitireceğim. Tamamdır, bunu öldürdük arkadaşlar. Tabi bunlar uzaylı kadar güçlü değil. Fakat hepsi küçük küçük yani. O yüzden biraz daha zorlanacağız. Ama bize fark etmez. Gelin bakalım buraya. Hepinizi öldüreceğim. Baltamla sizin işinizi bitireceğim. Of. Benim canımı götüremiyor arkadaşlar bunlar. Gördüğünüz gibi. <laughs> Hepsine vuruyoruz efsane bir şekilde. Benim zırhımın canını götüremiyorlar çünkü bayağı güçlüyüz arkadaşlar. Gel, gelin bakalım buraya. Silahla hepinizin işini bitireceğim. Mermim bitti olamaz. Mermimi dolduralım şöyle. Ta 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 ta. Gelin bakalım buraya. Hepinizin işini bitireceğim adamlarım. Az kaldılar arkadaşlar. Harbiden az kaldılar. Huu, hızıma bakın. Hızıma bakın.
O ne lan öyle? O hızla be.
Ha arkadaşlar onlarla aynı zırhları giyiyoruz gördüğünüz gibi. Ama onlar bu kadar hızlı değil çünkü onların zırhı çakma arkadaşlar. Benim zırhım orijinal olduğu için bu kadar hızlıyım. Gör, Allah kahretsin. Görmüş olduğunuz gibi. <laughs>
Aa, lava düşüp öldüm. Askerler intikamımı alın.
Hepinizi öldüreceğim. Hepinizi öldür. Aha, buraya çıkabiliyormuşuz. Birazdan onun yanına çıkacağız. Bekle oğlum, sen var ya. Senin işini bitireceğim. Bekle bekle. Plan yapalım. Ne dedin? Ne planı yapacaksın? Ha, bir plan yok. Bekle sen, bekle. Şşt, bekle lan arkadaşlar, şimdi planımızı söylemeyelim. Şunların bir işini bitirelim. Lav, lava düşürelim arkadaşlar bunları. Çakma zırh giyiyor zaten. Bu zaten lava korumalı. Bakın mesela ben düşeyim şöyle lava. Gördüğünüz gibi ölmüyoruz abi. Lavda bile yüzebiliyoruz. Çünkü zırhımız gerçekten çok güçlü arkadaşlar. Gelin bakalım buraya. Hepinizin işini bitireceğim. Benden kurtulamayacaksınız abi. Bekle abi, bir dakika, mermimizi değiştirelim şöyle. Tamam. Şu tu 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 işte bu. Hepinizin işini bitirdim. Gördüğünüz gibi arkadaş, Allah, lava düştük. <laughs> Lava düştük arkadaşlar. Hepsinin işini bitirdik. Burada var mı başka? Yok, tamam. Bunlar yok, tamam. Ne oldu? Hani kurtulamazdım?
Ana harbi kurtuldu la. Bana bir şey yapma lütfen. Abi özür dilerim, nasıl çıktım buraya? Lütfen öldürme beni.